Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok pratik yapılan kıymalı tava böreği hazırladım. Böreğimizin önce iç malzemesini hazırlıyoruz. Tavanın içerisine 2 yemek kaşığı 25 gram sıvı yağ koyalım. Bir tane büyük yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyelim. Orta ateşte rengi hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanı kavurduktan sonra tavanın kenarına toplayalım. Üzerine 250-300 gram kadar kıymayı ekliyoruz. Kıymayı topaklı kalmayacak şekilde dağıtarak suyunu çekene kadar kavuralım. Kavrulan soğanla kıymayı karıştıralım. Kapağını kapatıp 2 dakika kontrollü pişirelim. Üzerine silme 1 tatlı kaşığı 5 gram tuz ekleyelim. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Böreğin sosunu hazırlıyoruz. Kasenin içerisine bir tane büyük boy yumurta, yarım çay kaşığı tuz ekleyip çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ, yarım çay bardağından bir parmak fazla su, hepsini çırpalım. Sosumuz hazır. Böreğimiz için 3 adet yufka kullanıyorum. Bir tanesini tüm olarak kenara ayıralım. 2 tanesini üçgen şekilde katladım. 2 veya 3 parmak kalınlığında kesiyorum. Arzu ederseniz kopararak da kullanabilirsiniz. Kestiğimiz şeritleri açıyorum. Göz kararı 3'e ayırdım. Katların orantılı olması için. Böreğimiz için 26-28 santim çapında tava kullanıyorum. Tavanın her tarafını sıvı yağ döküp fırçayla güzelce sürelim. Ayırdığımız tüm yufkayı tavanın ortasına hafif buruşturarak serelim. Kenarları tavanın dışarısında sarkacak şekilde bırakalım. İçerisine sostan fırçayla her tarafına güzelce sürelim. Kestiğimiz şeritlerden 3'e böldüğümüzün birincisini tabanına yerleştiriyorum. Üzerine yeteri kadar sostan kaşıkla gezdiriyoruz. Bir fırçayla güzelce sürüyorum. Kavurduğumuz kıymalı harcın yarısını her tarafına gelecek şekilde yerleştirelim. İkinci katın yufkalarını yerleştiriyorum.
Sostan yeteri kadar sürüyoruz. Az miktarda tereyağı parçaları yerleştiriyorum. Üzerine kalan kıymayı her tarafına eşit dağıtarak yerleştiriyoruz. Ve üçüncü katın yufkasını yerleştiriyorum. Kalan sosun içinden 1-2 yemek kaşığı üzerine sürmek için ayırdım. Diğer kalan kısmını da yufkanın her tarafına gezdirerek döküyorum. Bir fırçayla sürüyoruz. Tabanına serdiğimiz yufkanın dışına sarkan kısımları üzerine kapatıyoruz. Yufkaları bu şekilde tavayı çevirerek pileli şekilde katlayıp ortaya uç kısımlarını birleştirip böreğin üzerini bu güzel görüntüsüyle kapatıyorum. Sonra kalan sosu fırçayla sürüyoruz. Yufkanın ortasına, birleşen kısmına çörek otu veya susam serpiyoruz. Kapağını kapatıyorum. 2-3 dakika yufkaların sosu güzel çekmesi için bekletiyorum. Bekledikten sonra böreğimizin güzel kızarması için kenarlardan yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Ardından ocağın üzerine büyük gözde orta kısık arası ateşte tavayı her tarafının eşit kızarması için sağa sola çeviriyoruz. Üzerine bir kapakla kapatıyorum. Böreğimizin içinin güzel çekmesi için. Daha sonra spatula ile kenarlardan kaldırıp kontrol ediyorum. Tabanı kızarmışsa düz bir kapakla ters düz ediyoruz. Çevirirken fazla yağ varsa bir tabak üzerinde çeviriyoruz. Böreğimizin altı nar gibi yanmadan güzelce kızarmış gördüğünüz gibi. Tekrar tavaya sıvı yağ sürüyoruz. Pişmeyen kısmını dikkatlice şeklini bozmadan tavaya transfer yapıyoruz. Aynı şekilde kızartıyoruz. Kenarlarından spatula ile kontrol ediyoruz. Kızarmışsa ocaktan alıp kapakla çeviriyoruz. Bu yüzü de nar gibi güzelce kızarmış. Kıymalı böreğimiz hazır.
Böreğiniz güzel kızarmadıysa tekrardan alt üst yaparak kızartabilirsiniz. Böreğimiz gördüğünüz gibi güzelce kızarmış. Pratik yapımıyla su böreği tadında tavada kısa sürede böreğimizi hazırladık. Büyük servis tabağına kıymalı böreğimizi aldık. Fazla soğutmadan dilimleyerek sıcak servis yapıyoruz. Şimdi doku testine geçiyorum. Dilimlerken çıtır sesini duyuyorsunuz. İçi de gördüğünüz gibi kat kat inanılmaz lezzetli. Yiyen herkes çok beğendi. Kesinlikle kahvaltılarınıza ve her öğün için yapabilirsiniz. Umarım dener beğenirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.